Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ayarlardan mesela Windows'tan burada sizin şeylerinizi nasıl değiştiriyoruz? Yani tema rengini nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar, onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ayarlara giriyoruz buradan. <clears throat> Bu arada size alttan kanalıma abone ol butonuna tıklayıp videoma da beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Buradan da kişileştirmeye giriyoruz ayarlara girdikten sonra. Sonra buradan renklere tıklıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz temasını değiştireceğiz. Bakın renk teması falan burada yazıyor. Koyu renkte yerine özel renk seçiyoruz arkadaşlar buradan. Buradan da arkadaşlar istediğiniz mesela açık dersem mesela varsayılan Windows modu burası açık oluyor aşağı kısmı arkadaşlar. Varsayılan uygulama modunuzu seçin dediğinizde arkadaşlar şu şekilde açık diyorum mesela. Ekran açık oluyor. Bu şekilde, pardon tıklamadı galiba. Bu şekilde açık oluyor. Şimdi burasında mesela ben bunu koyu yapıyorum arkadaşlar. Burası açık oluyor arkadaşlar ama ben bunu koyu tercih ediyorum. Saydam efektini yine kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada buraya tıklamadı galiba, tıkladı. Saydam efektini açarsanız arkadaşlar alt tema böyle arka planınız yansıyor, efekt yapıyor. Ama ben bunu kapatıyorum. Efektleri sevmiyorum. O yüzden kapalı tutmayı daha tercih ediyorum. Eğer burada siyah beyaz açık koyu istemiyorsunuz arkadaşlar, kendiniz özel bir renk seçebilirsiniz arkadaşlar bu kısımdan. Yani size bağlı her şey, çünkü özel kısmında bu. Basit bir şey arkadaşlar. Tek yapmanız gereken ayarlara girip ayarlara giriyorsunuz. Kişileştirmeye tıklıyorsunuz. Ardından renkler var şu kısımda. Renklere tıkladığınızda ardından özeli seçiyorsunuz. Yani videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki videomuzu hangi video olacağını da söyleyeyim. Tonguç mobil kütüphane nasıl indirilir? Yani şurada verilen Tonguç okul nasıl indirilir? Onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.